Sen peki bu durumda filmden sonra şimdi çocuk?
Bizim tam ya oldu, hadi bu sene falan filan o döneme denk gelen okurken de böyle gerçekten böyle mi oluyor?
<laughs>
Ya <laughs> hani harbiden böyle mi ya?
Vaz mı geçtin?
Çünkü ben maça giderim. Yani ben maça giderim. Gitmeyi isterim. Tercih ederim. <laughs>
<laughs> Biraz dikkatli
Gittikçe yumuşuyor.
Yani bir Bartleby gibi yani yapmamayı tercih ederim maç varken bunu ama yine de uyum sağlarım.
konuşalım yani. <laughs>
Ama paniğim.
Panik misin?
Ama şey yani ben kendi içimde paniğim. Onu sonradan kendime döner o. Ama iyi bir süreç olabileceğini düşünüyorum. Yani o ebeveynliği galiba kıvırabilir. Uzun zamandır çocuklarla çalışıyorum ama şey hani ben çok seviyorum.
Doğru.
Yani onlarla vakit geçir her yaştan seviyorum. Gençlerle de öyle. Ama tabii kendinin olunca, kendinle bir bağ kurunca bir başka oluyordur herhalde.
Tabii.
O yüzden hani o elindeki uzun çubuk mu benim cümlelerim gibi yani. Çok mu fazla uzun? Biraz ince mi üstündeki falan? Yani Selin, yani Onur gibi olabilirim bazı konularda.
Bir de bazı babalarda ben de çok yaşadım. Mesela benim zamanım 3'ten sonra. Benim zamanım 2'den sonra.
Ha.
Sen bir 2'ye getir, ben 2'den sonra devralacağım. <laughs>
18'den sonra çiçek gibiyim ben.
O da güzel.
18'den sonrası bende.
Harika.
Ama sizin için bir staj gibi oldu herhalde film.
Oldu. Vallahi oldu. Okurken de o kadar keyifliydik. Bazı senaryo işte hani senaryo masa belki hani farklı gibi duruyor ama okurken böyle oluyorsun yani. Allah şimdi ne olacak acaba? <laughs> Şimdi bunu benlik bir şey var mı aşkım diyor mesela, gidiyor. Okey yani <laughs> tamam, hani benlik bir şey yok. Çünkü bu şey gibi değil yani emanet sende dursun gibi değil. Çocuk <laughs> zamanları var.
Ama burada kadınların da hatası var mı? Yani söyleyemiyoruz, her şeyi biz yaparız diyoruz.
Ama hatadan ziyade evet benim de kendimde bile eleştirdiğim şey şu. Yardıma ihtiyacım yok. Ben çok güçlü bir kadınım. Ben güçlü bir anneyim. Me çok kapılıyoruz. Oysa ya ben yorgunum, uykusuzum, bana yardım eder misiniz cümlesi her iki tarafı da iyi gelecek. Şimdi karşı taraf da yardım edeyim mi iyi de bilemiyor. Babalar genelde o cümleyi diyorlar çünkü ya isteseydin ben çünkü düşünemiyorum onu diyor baba haklı olarak. Anne de diyor ki ama niye düşünmüyorsun, benim söylemem mi gerekiyor diyor. Orada bir anlaşmazlık oluyor. Ben de filmde de bunu seviyorum yani anneler korkmayın, paylaşın, yardım isteyin, eksik olmak değil bu. Her anne mükemmel olamaz yani zaten. Bir de zaten şu da var, sosyal medyada bir fırtına var ya böyle 4-5 tane doğurdum 6. yolda ve gık demedim yahu falan gibi böyle bir anneler var yani. Hiçbir şey yok yani ikinci gün partilerde falan. Ya bu perişan olmuş bir anneyi çok üzüyor ve zedeliyor yani. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Yani ya çok perişanım ama elimden geleni yapıyorum diyen bir annenin samimiyeti diğer anneyi de mutlu edecek. Veya önceki annelerin ya ben 5 tane serçe parmağımla büyüttüm bu ne ki lafını ettiklerinde yeni anne eyvah o zaman ben yardım istemeyeyim Eksik anne gibi dururum diyor. O yüzden bu film biraz herkese, anneye de, öbür annelere de, babalara da herkese şey demek istiyor yani. Ne olur iletişim kurun, itiraflarda bulunun ve böyle bir güzel bir, sağlıklı bir süreç olsun bu süreç. Çünkü zor bir şey lohusalık sendromu, depresyonu, fiziksel olarak ayrı, hormonal olarak ayrı, psikolojik olarak ayrı. Gerçekten de ne güzel olur o güzel dönem, o panik ve korkulu dönemin daha keyifli geçmesi için elimizden gelen neyse yapalım diyoruz filmde.
Aa.
Bu arada bir şey de ekleyeceğim. Film sinemada gösterilmeye başladıktan sonra mesajlarda veya görüntülerde sinema bitti, yani film bittikten sonra insanın ayağa kalkıp alkışladığını gördük biz.
Evet.
Bak ilk tüylerim diken diken oldu, inanamıyorum. Çünkü biz yokuz, hiç kimse yok orada. İzleyici ayağa kalkıp hayır
Ha ben siz varsınız zannediyorum.
Yok yok yok.
hayır hiç, yani normal sinema
Hayır. Görüntüler.
Aa çok güzel tiyatro gibi yani.
salonlarında gerçekten kalkıp ayak alkışlıyorlar ve bu bizi yönetmenimizle çok duygulandırıyor.
Evet.
Aa evet çok.
Hala öyle.
Ben şimdi sen söyleyince de çok etkilendim.
Enteresan.
Bu çok büyük başarı,
Gerçekten yani çok
İlk haftalarda yazıyoruz böyle birbirimize.
çok güzel.
Tabii her arkadaşımız gittiğinde de yorum yapıyor. İşte biz burada izledik, şurada izledik falan. Ankara'dan bir arkadaşım şey, sanki hani böyle seyircili, o zamanlar işte gidip izliyorduk. Seyircili izlemeliymiş gibi herkes alkışladı Ankara'da bir sinemada falan diye böyle. Büyük de bir salon.
Aa, ne güzel.
İnsan tabii böyle değişik oluyor yani.
çok acayip bir şey.
Biz çok memnunuz ya. Uçağı iyi indirdiği zaman pilotu nasıl alkışlıyor falan.
Tabii.
Biz bayılırız böyle
<laughs>
<laughs> Doğru.
şeylere.
Ama biz gerçekten sevdiğim, yani bu alkışlama
<laughs>
Gösteriyoruz.
evet yani böyle bir birlikte olan bir eylem değil ya, evet yani
İçten gelen bir şey yani.
Doğru.
müthiş bir şey. Ona katılmak, birinin başla, yani müthiş bir şey tabii bunu.
Çok güzel ya.
Çok mutluyum.
Anne çocuk sağlığı uzmanı olabilirsin. Evlilik terapisti olabilirsin. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. Bunu sadece yaşamış birisi olarak ve sağda soldan duymuş birisi değil.
Evet.
Bir şeyler okudun ya da birilerini dinledin mi ya da bir psikologlarla konuştun mu, bir şey yaptın mı?
Psikologlarla konuştum, doğru.
Hı hı.
Çünkü ne olursa olsun yanlış yönlendirme, yanlış bir etki bırakmak da istemem. Sağlıklı olanın peşindeydim ama ben zaten çocukluğumdan beri çok gözlem, merak duygusu olan biri olduğum için normal bir anne bana bir şey anlatırken onu laf olsun diye dinlemiyorum. Hep böyle kaydediyorum. Ve şuna da dikkat ediyorum senarist olarak.
Hmm.
Bir anneyi anlatırken diğer anneleri es geçmemeliyiz.
Evet biraz önce onu söyledin ya. Çok özel bir şey bu.
Tabii herkesin, yani şu da var filmde, ben çocuğumu bırakıp çalıştığım için pişmanım diyen annenin yanındaki kadın da ben de çalışmayı bıraktığım için pişmanım lafını edebiliyor. Çünkü mükemmel karar, doğrusu, mükemmeli yok ya bu işin.
Evet.
Mutlu anne, mutlu çocuk diye bir durum var. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani biraz baskı, bakıcısı olan kötü annedir, bakıcısı olmayan kötü annedir, bakımsız anne kötü. Hiçbir şekilde bunun bir kriteri, bir doğrusu yok. Bunu söylemek istiyorum. Yani herkes ne kadar dürüst ve şeffaf olursa yemin ediyorum hiçbir şey kalmayacak bu içimizde, hastalanmayacağız, stres olmayacağız, hiç üzülmeyeceğiz. Bak anne olarak falan, hayır.
Daha kolay geçecek, evet.
İkili ilişkilerde de böyle, arkadaşlık ilişkileri yani kırılmak ki filmde yine var yani o kadar şey yaşadığında temeli olmayan bir arkadaşlık sarsılabilir, bitebilir.
Yani
Ama yani bunu karşılıklı alıp konuştuğunuzda ya ben 20 yıllık arkadaşım yani bir şey bir şeyler O anın getirmiş olduğu şeyler yüzünden niye ben 20 yılımı geride bırakayım?
tabii.
Neler paylaşmışız ya? Bir yıl önemli değil yani. Bir yıl şu bardağa baksanız bir ilişki doğar içinizde. <laughs> Ama yani şimdi hani böyle o kadar basit oldu ki her şey. Küstük biz. Evet, ne kadardır? Bir yıldır zaten bir yıldır arkadaşsınız falan. İçi de boşalmadan yardım istemek, seni seviyorum demek. Eskiden hani şey, biz evlendik, çocuğumuz oldu. Şimdi bize yardımcı olabilecek birisi de bizimle bir de evde yaşıyor. Bunu söylemek bile eskiden herhalde şeydi yani, bir acziyet durumu gibi bir şeydi yani.
Tabii.
Ya da çok lükstü, bambaşka bakılıyordu. Ama senin hayatın kolaylaşacak, daha rahat yaşayacaksın, psikolojin daha sağlıklı olacak. Belki evliliğin daha doğru gidecek, sağlıklı gidecek.
Tabii bu ekonomik şansın varsa, şimdi o da var. Şimdi filmde mesela ya da ben kendim de şunu söylüyorum mesela, benim anneliğimde benim zorlandığım taraf perişan oldum, yardım da alamadım değil. Ben yardım alabilme şansım varken mental olarak yardım alacağım kişilere bırakamadım çocuğumu. Yani mesela annem, işte hemşire arkadaşım vesaire bana diyorlar ki git uyu, senin için buradayız. Tamam diyordum, sonra gözetlediğimi görüyorlardı benim. Sen bizi yani <laughs> o yüzden annenin zorluğu herhangi bir yani maddi hiçbir şekilde hiçbir şeyi yok yani bunun bir hani keskin bir şey, tarafı yok yani.
Doğru. Bir de şey vardır ya anneleri, ben seni nasıl büyüttüm zannediyorsun? Bana mı öğretiyorsun bunu?
<laughs> Tabii işte diyorum ya, önceki annelerin bir hava atışları normal olarak var yani bunlar ne ki falan gibi ama yani keşke işte dediğim gibi bütün dünyada sırf bu konu özel değil ama şeffaflık, samimiyet her iki tarafı da mutlu edecek ve doğruya götürecek bence yani.
<laughs> Çok güzel.